Çocuklar merhaba. Daha önce hiç nilüfer çiçeği gördünüz mü? Nilüfer çiçekleri tatlı su birikintileri, göller ve de havuzlarda yaşar. Peki neden onlardan bahsediyorum? Çünkü bir tabloda eğer nilüfer çiçeklerini görüyorsanız bilin ki o tablo büyük ihtimalle Claude Monet'e aittir. Peki Monet kim midir? Monet ile ilgili bilgilere geçmeden önce sizlere yapacağımız etkinlikten bahsetmek istiyorum. Hazırsanız eğer işte bu gördüğünüz nilüfer çiçeklerinin yapımına başlayabiliriz. İlk önce sizlere malzemelerimizden bahsedeceğim. Defterimiz, renkli kalemlerimiz, iki farklı tonda yeşil kağıdımız, krapon kağıtlarımız rengarenk, yapıştırıcımız ve de makasımız. Öncelikle krapon kağıtlarımı videoda gördüğünüz şekilde kesiyorum. Krapon kağıdımın renkleri ise Monet'in renklerinde. Açık maviler, koyu maviler, beyaz, yeşil, mor tonlarında. Bir de sonradan arasına sarı ekledim, unutmayın. Peki Monet kimdir diyecek olursam, Monet çocuklar 1840 yılında Paris'te dünyaya gelmiş. Yani bundan tam 181 yıl önce. Bu arada kestiğim krapon kağıtlarını resim defterimin üzerine su ile yapıştırmaya başladım. Yapıştırmak demişken onlar orada sabit kalmayacak çocuklar. Kuruduktan sonra çıkartacağız ve böylelikle krapon kağıtlarının renkleri bir güzel yansımış olacak kağıdımıza. Monet ortaokul yıllarında karikatüre merak salsa da daha sonra manzara ressamı Eugène Boudin ile açık havada resim yapmayı sevmeyi öğrendi çocuklar. Çocuklar, hadi bana en sevdiğiniz iki arkadaşınızın ismini söyleyin. Monet'in en çok sevdiği iki arkadaşı kimmiş biliyor musunuz? Degas ve Morisot. Bu iki arkadaşıyla birlikte bir grup oluşturmuşlar ve bu grubun ismine Empresyonistler denilmiş. Bu isim nereden ortaya çıkmış diyecek olursanız Monet'in çok ama çok sevdiğim Gün Doğumu isimli tablosundan yola çıkarak böyle bir isim bulmuşlar kendilerine.
Hemen size bir açıklamada bulunayım. Empresyonizm izlenimcilik demektir. Yani anlık görüntülerin bizlere izlenim olarak yansıtmak demektir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz çocuklar. Ressamlar doğayı ve yaşamı olduğu gibi anlatmak yerine bunların kendilerinde bıraktığı izlenimleri bize aktarmışlardır. İzlenimcilik akımının gün doğumu ile başlatan Monet 50 yaşına geldiğinde kendine bir kır evi yaptırmıştır. Ve bu kır evinin bahçesini Japonya'dan getirdiği söğüt, zambak ve de nilüfer çiçekleriyle doldurmuştur. İşte şu an biz de nilüfer çiçeklerimizi yapıyoruz gördüğünüz gibi. Hem açık hem de koyu tonlu yeşil kağıtlarımız ile yapraklarımızı kestik. Uçlarını fırça ya da kalem yardımı ile kıvırdık. Şimdi ise yapraklarını tamamladığımız nilüferlerin çiçek kısmına geçtik. Krepon kağıdımızı yuvarlak herhangi bir nesne ile çizip ardından kesiyoruz. Ben çiçekler için 3 farklı renk kullandım. Pembe, mor ve de beyaz. Üçünü de farklı farklı birbirine yapıştıracağım. Birazdan göreceksiniz çocuklar. Yapıştırırken hızlı olayım diye silikon tabancası kullandım ama siz velinizin yardımı olmadan kesinlikle silikon tabancası kullanmıyorsunuz ve de bunun için herhangi bir stik yapıştırıcıyı tercih edebilirsiniz. Bu arada Monet'in kır evinin manzarasına bakarak oluşturmuş olduğu nilüfer resimlerine de bir göz atalım çocuklar. Resmim bir türlü kurumayınca kurutma makinesiyle kurutmak zorunda kaldım çocuklar ve ortaya böyle bir arka plan çıktı. Tam da istediğim gibi oldu. Şimdi ise sıra geldi nilüferlerimizi bu arka planımızla yapıştırmaya. İşte bizim nilüfer çiçekleriyle yaptığımız Monet etkinliğimiz bitti bile. Sizler de yaptığınız etkinlikleri Instagram'da Dalice Fikirler hesabından bana iletebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Tekrar görüşmek üzere.